Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizin için hamsi buğulama tarifi hazırladım. Hem lezzetli hem de sağlıklı. Haydi başlayalım. Baş ve iç kısımlarını ayıklamış olduğum 500 gram kadar hamsiyi bol suyla yıkadım ve suyunu süzgeçte iyice süzdürdüm. Şimdi kılçıklarını alıyorum. Baş tarafından kuyruk kısmına kadar parmağımla açıp kılçığını çıkartıyorum. Tüm hamsilerin kılçıklarını bu şekilde ayıklıyorum. 2-3 adet kuru soğanı piyazlık doğruyorum. Bir tutam maydanozu da ince ince doğruyorum. Üzerlerine pul biber ve tuz ilave ediyorum. İyice karıştırıyorum. Yayvan bir tencerenin dibine soğan ve maydanozları yayıyorum. Kılçıkları alınan hamsileri tek tek diziyorum. Dizme işlemi bitince limonların kabuklarını soyup halka şeklinde dilimliyorum ve varsa çekirdeklerini çıkartıyorum. Hamsilerin üzerlerine diziyorum. Biraz da maydanoz koyuyorum. 2 çorba kaşığı zeytinyağı ve yarım çay bardağı suyu üzerine ekliyorum. Tencerenin kapağını kapatıp ocağa alıyorum. Kaynamaya başlayınca ocağı kısık konuma getiriyorum. Suyunu çekinceye kadar pişiriyorum. 10 dakika dinlendikten sonra artık servise hazır. Afiyet olsun. Hoşça kalın.